Ülkemiz Ramsar Sulak Alanlar Sözleşmesi'ne 30 Aralık 1993 tarihinde tarafı olmuştur. 4 Nisan 2014 tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren sulak alanların korunması yönetmeliğine istinaden alanda gerekli kontrol ve koruma faaliyetlerimizi de gerçekleştirmekteyiz. 2019 yılında Gökçeada Tuz Gölü'nü ulusal sulak alan olarak tescilledik. 2024 yılında Kumkale Deltası'nı mahalli sulak alan olarak tescilini gerçekleştirdik. Yine 2024 yılında yaptığımız çalışmalar neticesinde Kavak Deltası'nı, şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz Suvla Tuz Gölü'nü ve Çardak Lagünü'nü mahalli sulak alan olarak tescilini teklif ettik. Şu an Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzde koruma statülerini belirledik, sınırlarımızı çizdik, tampon bölgelerimizi ve kullanım bölgelerimizi belirledik. Onay sürecini beklemekteyiz. Sulak alanlar içerisinde barındırmış olduğu biyoçeşitlilikle birlikte su kuşlarının için çok önemli bir beslenme alanını oluşturmakta. Su kaynaklarının, su kalitesinin artmasına yönelik çok büyük faydaları var. Sel ve su taşkınlarını önleme gibi bir etkisi bulunmakta. Bunun dışında da çok önemli karbon biriktirme alanıdır bizim için.
Biz sulak alanlarımızda kış ortası su kuşu sayımı gerçekleştiriyoruz. Bu genellikle Ocak ayının ikinci haftasında bütün Kuzey Yarımküre'de ve Avrupa'da aynı zamanda yapılan bir faaliyettir. Bu sayede su kuşlarının sayısını ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Yazın konaklamak için ve yuvalamak için Avrupa'ya ve kuzeye çıkan su kuşları özellikle kışın sert zamanlarında güneye doğru inip bizim ülkemizde de bir barınma alanı, kışı geçirmek için dinlenme ve konukçu olarak kullanmaktadır. Son zamanlarda iklim değişikliğinin izlerini Çanakkale ilimizde de görmekteyiz. Sulak alanlarımızdaki kuş popülasyonlarımızda artış olmakta. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Avrupa'da sert geçen kış koşullarından kaynaklanmaktadır. Biz bu alanlarımızda kış ortası su kuşu sayımlarını yapıyoruz. Genel olarak Çanakkale ilimizde 2025 yılının Ocak ayında yapmış olduğumuz sayımda 51 türden 15.660 adet su kuşunun sayımını gerçekleştirdik. Lagün özelliği gösteren Tuz Gölü kıyı akıntıları ve dalgalar tarafından taşınan materyalin bir kıyı oku meydana getirerek Suvla koyunun ağız kısmını kapatması sonucunda oluşmuştur. Nesli tehlike altındaki kuş türlerinden Tuz Gölü'nde tespit edilen flamingo, suna, angıt, çeltikçi, tepeli pelikan, kılıçgaga önemli kuş türlerimizdir. Tuz Gölü'nde bu yıl yapılan kosk sayımlarımızda 20 türden 3145 adet kuşun sayımını gerçekleştirdik ve kayıt altına aldık.